Merhaba herkese, hoş geldiniz. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Umuyorum ki çok iyi ve sağlıklısınızdır. Her şey yolundadır. Bugün aklınızdaki kişiden size mesajlar getirdim efendim. Her zamanki gibi iki kartımız var. Odaklanıp birini seçmenizi isteyeceğim. Hangisine çekiliyorsanız onu seçebilirsiniz. Seçim yapamıyorsanız eğer her ikisini de dinleyin. Kendiniz uyan mesajları alıp uymayanları evrene iade edebilirsiniz. İlk kartımızla hemen başlıyorum, çok fazla uzatmadan. Siz de bu arada bu açılımın enerjisine dahil olmak istiyorsanız eğer mutlaka beni takip edin, videomu beğenin. Şuradaki Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Çünkü orada daha farklı açılımlar ve daha sık paylaşıyorum. Kaçırmamak istiyorsanız eğer oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz tabii ki. Haydi bakalım. Tam şu anda aklındaki bu insanın sana vermek istediği mesaj nedir? Sana dair, ilişkinize dair, içinde beslediği hisler ve düşüncelere dair neler var? Çok uzun tutmayacağım. Çünkü net ve kısa mesajlar almak istiyorum. Şu an aklımda dönen bir şarkı var. Genelde açılım esnasında bana bazı şarkılar aklıma geliyor. Hiç dinlemediğim şarkılardır çoğu zamanda ya da çok çok eskiden dinlediğim şarkılar. Şimdi de neler oluyor bize, bize neler oluyor gülüm şarkısı döndü durdu beynimde. Hanginizin mesajı bu veya ne söylemeye çalışıyor? Bakalım, kartlara bakacağız.
Evet, bunu açılımın sonunda açacağım. Hazırsanız başlayalım. Enerji nedir? Bolluk ve bereket enerjisi. Bu muhtemelen aklınızdaki insanla aranızdaki bağlantıyı anlatıyor olabilir. Gelecek enerjilerinde bir aranızdaki bağlantının daha sıklaşması, samimiyetin, sıcaklığın artması, bu kişiyle diyaloğunuz artacak olabilir, daha sık görüşüp daha çok vakit geçirecek olabilirsiniz. Burada maddi bir bereket ve bolluktan da bahsediyoruz. Belki birlikteyseniz, yani tabii eş durumu varsa veya bu kişi sevgilinizse, evli olduğunuz insansa veya nişanlınızsa her ikinize belki veya ilişkinize büyük bir destek alacak olabilirsiniz. Ailenin desteği, maddi manevi. Çevrenizdeki insanlar olabilir, çalıştığınız ortamdan belki böyle bir destek alacak olabilirsiniz. Dediğim gibi maddi manevi bir bereket enerjisi var. Yalnız iseniz, yani kendinizi yalnız hissediyorsanız, aranızda birazcık soğukluk, mesafe varsa düşündüğünüz aklınızdaki bu insanla iletişimin artacağı, bu soğukluğun ortadan kalkacağı ve daha böyle cıvıl cıvıl bir enerji açıkçası. Daha böyle beklenmedik ani gelişmelerin gerçekleşeceği bir döneme giriş yapıyorsunuz. Peki bakalım tarot bize neler söyleyecek? Evet, bir kılıç şövalyesi var. Kılıç şövalyesi birazcık tehlikeli bir enerjidir. İkizler Burcu enerjisini bana hep yansıtıyor. Nedir? Kararsız ve dengesiz bir enerji. Aklınızdaki kişinin enerjisi bu olabilir. Yani bir sıcak bir soğuk, bir var bir yok. Size verdiği enerji de bu. İlişkinizde bir dengesizlik hakim olmuş olabilir son zamanlarda. Bu kişinin niyetini, amacını çok çözememiş olabilirsiniz. Veya son zamanlarda tavrında birazcık değişiklikler görmüşsünüzdür. Burada öfkeli ve sinirli bir enerji görüyorum. Kimi zaman atarlı davranan veya trip atan veya hani hislerini, düşüncelerini direkt ifade etmektense dolambaçlı yollarla imalı imalı konuşmaya başlayan bir kişi. Bakın burada kocaman bir kılıç da çekilmiş aslında. Bu da nedir? Birazcık Bu kişi aranıza mesafe koymuş. İletişiminiz eskisi gibi sürmüyor olabilir. Ve bu kişiden yana belki hani ulaşamıyor olabilirsiniz. Çünkü zırhını da giymiş ve farkındaysanız yüzü bile gözükmüyor. Bu kişi kendini tamamen kapatmış. Duygusal olarak özellikle çok kapattığını görüyorum. Daha çok mantığı ön planda. Size yaklaşımı da çok mantıklı ve soğuk bir enerji. Uzaklaşma enerjisi var daha çok ve bir mahkeme ve bir tılsım yedilisi. Tılsım yedilisi ve bolluk bereket enerjisi birazcık birbirini tamamlıyor, destekliyor diyebiliriz. Burada çok uzun zamandır beklediğiniz bir şey var. Bu kişiden olabilir, ilişkinizin gidişatının sizi götüreceği sonuç olabilir. Yani artık ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Veya aramızdaki bu bağlantı tam olarak nasıl şekilleniyor? Hani biz birlikte miyiz? Yoksa tam birlikte değil miyiz? Hani aşk var mı? Yoksa bir belirsizlik enerjisi mi? Yani çünkü tam net açılmamış, dile gelmemiş enerjiler var burada. Yani bu kişi size duygularını açık açık ifade etmemiş. Kapalı bir enerji var. Burada duygusallığını bastıran, duygularını hep daha ikinci plana atan bir kişi var. Fakat mahkeme enerjisi bir netlikten, bir şeyin açığa kavuşmasından bize bahseder. Bu kişi kendiyle ilgili, işiyle ilgili veya hayatıyla ilgili bir gerçeği, daha önce size söylemediği bir şey sizinle paylaşacak olabilir. Size vereceği haber bu. Eğer ki burada bir yasak aşk veya bir aşk üçgeni enerjisi içinde beni dinliyorsanız, aklınızdaki kişi evliyse, bir ailesi varsa, burada mahkeme enerjisi, mahkeme kartı bize bu birlikteliğin artık biteceğini, sonlarına doğru gelindiğinden bahsedecek olabilir. Bazılarınız bu kişinin hayatıyla ilgili bir takım şüpheleriniz varsa, acaba hayatında başka biri mi var? Veya bu kişi bana karşı dürüst değil mi? Benden gizlediği, sakladığı bir şeyler mi var? Evet var. Fakat bunu artık gizlemeyecek. Belki kendisi söyleyecek. Belki bu enerji dışa vuracak. Yani bir gerçeğin farkına varmak, bir aydınlanma enerjisi yaşayacak olabilirsiniz. Bu tam olarak nedir sormak istiyorum. Yani bu işi ve maddi konularla ilgili olabilir. Burada Bir bakalım. Ben daha çok parasal konularla ilgili bir aslında bir itiraf geleceğini düşünüyorum veya bir şeylerin farkına varma. Burada bir aydınlanma yaşama enerjisi. Bu muhtemelen gizlenmiş hisler, duyguların da açığa çıkmasından kaynaklı olabilir. Çünkü bu kişi ketum bir enerji. Aslında çok konuşkan, çok sosyal, kendini güzel ifade edebilen ama bir o kadar da enerjisel anlamda kendini kapatan bir kişi olduğunu düşünüyorum duygusal açıdan. Yani kalbini size açmamış. Kılıç Kralı tam olarak anlattığım şey. Size söylemek istediği, sizinle konuşmak istediği bir takım gerçekler var hayatıyla ilgili. Bu tavrının, bu tutumunun, son zamanlardaki bu soğukluk ve mesafe enerjisinin neyden kaynaklandığını bizzat gelip size söyleyecek. Yok, bu kişinin hayatında başka biri yok, evli değil. Ben bunu biliyorum ve bu konudan eminim diyorsanız da bir mahkeme süreci yaşıyor arkadaşlarım. Yani aklınızdaki bu insanın belki de özellikle maddi konularla alacak verecek, davalı olduğu bir kişi var, bir arsa meselesidir, bir iş meselesidir, bir ortaklık anlaşmasının hani bir çatışma vesaire ile sonuçlanması. Yani parasal konularla ilgili mahkeme süreci olmuş olabilir ve bu soğukluğunun, agresifliğinin, size sürekli çatmasının sebebinin bu olduğunda anlayacaksınız veya bu kişi bizzat kendisi söyleyecek. Çünkü burada yolunda gitmeyen bir takım durum var. Haber, size vereceği haber, mesaj da bundan ibaret. Korkuları var bu kişinin ama yani korkusu sizden kaynaklı değil. Ve yine bir kova enerjisi geldi. Bir başak enerjisi var burada. Gerçek bir olayın açığa çıkması. Arkadaşlarım, bu kişinin ve bu kişinin hayatın ile ilgili bir şey öğreneceksiniz. Şaşırtıcı bir haber olacak sizin için. Şaşırtıcı bir gelişme olacak. Fakat çok hoş şeyler duyacağınızı, öğreneceğinizi sanmıyorum. Yani duyacağınız şeyler bu kişiden size gelecek bir itiraf, mesaj her neyse tadınızı biraz kaçırabilir. Fakat çözülmeyecek şeyler mi? Kesinlikle değil. Zamanla aşılacak, çözülecek engeller, olaylar, gelişmeler.
Biraz sabretmeniz gerekecek. Yani bir sürecimiz var. Siz bir an önce sonuca ulaşmak istiyorsunuz. Bu kişiyle hani ilişkinizin adı konsun. Evlilik olur, nişan olur, söz, çevreyi duyurmak olur veya hani kendiniz daha güvende hissedeceğiniz bir eylem görmek istersiniz karşı taraftan ama hani bu eylemin biraz daha uzayacağını fark edeceğiniz bir haber alacak olabilirsiniz. Yani yine mi? Yine mi beklemek? Yine mi yavaş ilerleyen enerjiler ve tılsım sekizlisi iş konuları, mesleğiyle ilgili olabilir. Çalıştığı şu an bir kurum, bir iş yeri varsa onunla ilgili olabilir. Kendi işi ise bu işlerin gidişatıyla ilgili olabilir. İşini değiştirmek isteyecektir veya işini değiştirmek zorunda da kalacak olabilir ama her neyse bu mesleği ve işiyle ilgili parasal maddi konularla ilgili bir takım gelişmeler yaşanacak aklınızdaki bu insanla. Size bazı itirafları olacak bu konuyla ilgili. Evet, birinci deste için enerjiler bu şekildeydi. Umuyorum alacağınız mesaj en güzel şekilde sonuçlanır diyelim, yani gidişat sizi olumlu gelişmelere doğru götürür. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve hemen ikinci destemize geçiyorum. Evet, göl kartını seçen arkadaşlarım burada mıyız? Bakalım anın enerjisiyle aklındaki insandan sana gelecek mesaj, haber nedir? Daha farklı konularda açılımlar yapmak istiyorum. Çünkü biraz tıkandığımı düşünüyorum. Hep aynı konu, aynı başlık üzerinde ilerleyerek ama tabii ki hep çoğu konu izlenmiyor bu arada kanalımdaki. Hep spesifik konular daha çok izleniyor ve daha çok aslında muhatabı oluyor ama hangi konuları benden, hangi açılımları görmek istersiniz? Yorumlara yazın lütfen ki ben de o başlıklar altında size bol bol sık sık açılımlar yapayım. Evet. Bakalım.
Son olarak bir de bu destemizden alalım. Evet, bir çaresizlik enerjisi. Bu kişi sizinle ilgili olan bu durumda kendini çaresiz hissediyor olabilir. Bir çıkmazda ne ilerleyebiliyor ne geri gelebiliyor. Dolayısıyla eli kolu bağlı biraz aslan adam enerjisi var bu kartta, dikkat ederseniz. Kartları ismini söylüyorum artık, biliyorum ki birçoğunuz zaten bu konuda bilgi sahibisiniz. Çünkü izleye izleye ister istemez bir kulak ve göz <laughs> aşinalığı gelişiyor diye düşünüyorum. Evet, bu kişi biraz bir kendini böyle bırakmış. Bir şey yapmak isteği çok yok. İlerleme isteği yok. Ve ne yapacağını bilmiyor. Gerçekten kendisi de bir çıkmazda ve önünde de çok göremiyor ama şu anki bulunduğu durumdan da çok mutlu sayılmaz. Yani kendini de çok mutlu hissetmiyor bu kişi. Havalar biraz bulut, gök biraz gürültülü fakat çok da önünü göremiyor bu insan. Sebebi nedir hemen bakacağız. Mesafeler mi? Şimdi arkadaşlarım burada sanki ya mesafeler var aranızda, bir uzaklık mesafesi. Yani bu kişi belki çok şey değil size, yakın değil. Aranızda biraz uzaklık olabilir veya araya aileler girmiş olabilir veya aileler engel veya parasal maddi konular engel. Bu kişi aslında size böyle çok romantik büyük bir adımla gelmek istiyor.
Kalbini açmak, duygularını ifade etmek, bir teklifle gelmek, reddedemeyeceğiniz duygusal kalpten bir teklifle gelmek. Hatta aranızda mesafe olsa bile bu mesafeyi aşmaya hazırlanıyor. Uzun vadeli planlar yaptığını görüyorum. Ve bakın yani şu kartın aslında güzelliğine bir bakar mısınız? Bu kişi gelecek. Bu kişi kalbini açarak da size gelecek. Ve romantik bir teklif alacak olabilirsiniz. Burada kupa şövalyesi enerjisi var. Duygusaldır. Kupa şövalyesi çok kalpten yaklaşır, aşk doludur, sevgi doludur ve size sevdiğini dile getirerek sadece tavırlarında değil sözlerinde de duyacağınız bir aşk besler. Ve uzaklık enerjisi, yani aranızdaki bu mesafeyi aşmaya yönelik bir hamlesi olacak. Fakat bu asa üçlüsü bize uzun vadeli planların olmasından bahseder. Yani bu kişi sadece bugünü, şimdiyi değil, sizinle yarını da düşünen bir insan. Sizinle geleceğe dair planları olan bir kişi. Ve gelecek teklif, yani geleceğimizi birlikte şekillendirelim diyerek size yaklaşacak olabilir. Ve bir tamamlanma enerjisi var. Bunların hepsini yapmak istiyor. Fakat çaresizliği niye peki? Bunu merak ettiğim için soracağım. Yani kartlar çok güzel geldi. Peki niye çaresizsin? Cesaretsizim. Yani güzel. Çünkü neden? Çünkü bu kişi sizinle aslında bilinmeyen bir yolda yürümek istiyor ve dolayısıyla bunun için yeterince kendini cesur hissetmiyor. Sebebi aranızdaki farklılıklar olabilir. Belki bir kültürel farklılıktan, mesleki statü farklılıklarından, maddi farklılıklardan bahsedebiliriz. Yani aileler farklıdır. Sizin yetiştirilme şartlarınız, kültürünüz, karşı tarafın yetiştirilme şartları, bir farklılık var ki bu kişinin özgüvenini birazcık düşürüyor. Yoksa o kadar hisleri güzel ki burada bir aşk görüyorum. Burada bir gerçekten kalpten size çok bağlı bir insan bu. Ne kadar uzakta olsanız da şu an belki iletişiminiz eskisi gibi sık ve güzel devam etmiyor olsa da ya da vardır ama bir şeyler belli etmemiş henüz. Kendini açmamış, kalbini açmamış. Muhtemelen platonikseniz eğer bu kişiden bir adım gelecek. Fakat bu adım çok cesurca atılmış bir adım değil. Neden? Çünkü bu kişinin çok da cesur olduğunu düşünmüyorum. Ama kalpte güzel bir aşk bize verdi. Aşıklar enerjisi harika. Dedi ki ben yani aslında aşkın gözü kördür diyerek ve buna birazcık da güvenerek adım atacak. Fakat bu adımı Bu kişinin biraz korkarak atılan bir adım olduğu hissedilecek. Öyle bir durum var ama bir tamamlanma enerjisi görüyorum. Yani burada bir ilişki şekillenecek, burada bir evlilik veya bir nişan, söz, ilişkinin resmiyet kazanması enerjisi görüyorum. Belki çevreye ilan edilecek, aileler devreye girecek. Böyle bir adım var. Yani çok geçici, çok böyle hani sadece bir adım atmak için atılmış bir adım değil de gerçekten düşünülmüş ve aslında bir temeli olan bir adım, ne kadar korkarak atılmış olsa da. Peki yani biraz olayları kontrol etmekte zorlanıyor olabilir bu kişi. Yani sevgisi, aşkı çok yoğun ama sanki biraz bir şeyleri yönetemiyor. Olayları, gidişatı çok da kontrol edemiyor gibi. İpleri tam olarak eline almamış. Belki de daha henüz çok başındasınız, platonik olabilirsiniz ya da henüz ilişki şekillenmemiştir aranızda. Dolayısıyla ilk adımların heyecanı ve daha bilinmezliğe doğru yürüdüğü için onu ne bekliyor ya da sizin tepkiniz nasıl olur ondan yana çok emin olmadığı için birazcık korkuyor. Belki sizden aldığı enerji de biraz onu bu hisse doğru itiyor olabilir. Çünkü belki çok bir yeşil ışık yakma, çok böyle hani sıcak bir enerji yansıtmıyor olabilirsiniz bu kişiye. Burada yaş farkı da görüyorum. Bu kişi sizden küçük de olabilir. Belki bu da biraz düşündürüyor bu kişiyi veya aynı iş yerindesinizdir. Hani statü olarak bu kişi sizden birazcık düşük olabilir. Eğitim seviyesi belki. Yani arada bir farklılıklar var ve bu farklılık aslında sizin bu kişiye göre biraz daha üstün olduğunuzu anlatıyor. Meslek konusunda belki bir maddi durum olabilir. Dediğim gibi aileler vesaire. Ama hepsine rağmen bu kişi size gelecek ve bir adım atacak. Yakında bir teklif alacak olabilirsiniz. Bir mesaj alacak olabilirsiniz. Fakat yani yapmanız gereken bu kişiye birazcık şans vermelisiniz diye düşünüyorum. Çünkü zaten o attığı adım bile onun için büyük bir adım olacak. Devamını da getirmeyi düşünüyor. Yeter ki bu kişiye birazcık zaman ve alan verin. Evet, ikinci deste içinde enerjiler bu şekilde. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Kısa bir video oldu. Çok fazla uzatmak istemedim ama bu tarz açılımları seviyorsanız eğer lütfen yorumlara yazın. Daha sık yapmaya çalışırım. Uzun açılımlar birazcık vakit ve enerji aldığı için, bu arada biraz yoğun olduğum için çok fazla zaman ayıramıyorum ama tabii ki onları da Yine sizin yazdığınız ve belirlediğiniz başlıklar altına çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. YouTube'dan ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.